Günaydın herkese, hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum bu sabahta benimle birlikte olduğunuz için, evlerinize, işyerlerinize konuk ettiğiniz için, <laughs> benim çalışma odama misafir olduğunuz için ama en önemlisi bu yayın boyunca görüşlerinizi paylaşmaya hazır şekilde bilgisayarlarınızın, cep telefonlarınızın, hatta bazılarınızın biliyorum televizyon ekranına bağlayıp izliyorsunuz, onların karşısına geçtiğiniz için dünyanın neresinden bu yayına katılıyorsanız... Sabah uyanıp gördüğünüz ilk kişiye dediğiniz şekliyle günaydın dediğimi farz edin lütfen. Rojbaş, Parilus, Good Morning, Guten Morgen, Bonjour, Buongiorno, Dobre Utro, Cin Dobre, Dilam Şvi Dobisa, ee, işte siz ne söylüyorsanız. Hemen şu sevgili izleyicilerin yaptıklarını bir yapalım. Aşağıda insan figürü var bir tane periskopta ona bir dokunun. Ona dokunduktan sonra yayını paylaş diye bir tuş çıkacak. Ona da tıklarsanız bütün dostlarınız da burada olacak, daha kalabalık olacağız. Bugün Türkiye'nin şortla imtihanını konuşacağız ama öyle sıradan bir şey değil. Şimdi sabah yayın konusunu duyurduktan sonra bazı izleyicilerden mail gelmiş. Özellikle biraz daha muhafazakar izleyiciler. Onlar diyorlar ki tamam dün konuştuk, bak bir yere de geldi zaten mevzu. Bu işi daha da devam ettirmenin anlamı ne? Anlamı şu. Biz tam da doğru noktadayız. Çünkü bugün yayın boyunca örneklerle de anlatmaya çalışacağım size. Eğer biz derdimizi doğru anlatamazsak, eğer buradan doğru ve hayırlı bir sonuç çıkartamazsak, sadece yaşadığımız sıkıntıyı dönmüş, onun arkasına geçmiş olacağız. Ama onun dışında hiçbir şey yaşanmayacak. Bugün AT üzerinden konuşacağız. Gazetelerde yine çarşaf çarşaf başlıklarla ismi, mağdur kadının ismi anılmış. Yarın B.C olacak, OR olacak, SM olacak neyse. Bütün bunlar gelecek karşımıza. Ama bugün yaşadığımız sadece bugünün sorunu değil. Yani biz 15 Eylül'den beri bu sorunu yaşıyormuş gibi davranıyoruz. Sizler de farkındasınız. Dün Aile Bakanı ilk kez topa çıktı. Bu işe ilişkin. Bakın hala bir kere ortada bir gerçeklik var. Aile Bakanı bugün Hürriyet'ten Murat Yetkin'e konuşmuş. Onun ifadelerini birazdan ne söylediğini anlatacağım size. Başbakandan ve Cumhurbaşkanı'ndan Tek kelime mesaj yok. Oysa yaşanan şey sıradan bir şey değil. Bugün 20 Eylül, 20 Eylül 2016. Benim zaman zaman aldığım notlardan karşıma çıkan çok ilginç bir şey var. Günaydın İzmit'e her yerden yazanlara ee, Günaydın. Geçen yıl bugün yani 20 Eylül 2015 tarihinde İstanbul Yeni Kapı'daki biliyorsunuz Türkiye'de artık demokrasi meydanı olarak adlandırılıyor büyük mitinglerin organizasyonunun yapıldığı yerler. Ee, Belki de tek yer İstanbul için adres olarak gösterilen yer. Ee, orada bir miting yapılmış. Ben de notlar almışım miting üzerine. Ee, mitingin başlığı Teröre Hayır. Terörü lanetlemek üzere hatırlayacaksınız. Geçen yıl bugünlerde Türkiye ciddi anlamda terör saldırılarının etkisindeydi. Sanki geçen son bir yılda olmamış gibi söyleniyor ama bu. Ama geçen sene çok ciddi bir sıkıntı üzerine Minnesota'da selam çok ciddi bir sıkıntı üzerine böyle bir miting yapılmıştı. Ama o mitingin şöyle de bir özelliği vardı. 1 Kasım seçimlerinden hemen önce olduğu için o mitingde verilen bazı mesajları not, not almışım ben burada. Bugün konuşacağımız konu tam da bu işte. Yaşam hakkına müdahale ve tek tipleştirme üzerine konuşmak zorundayız. Orada söylenen bir cümle var. 1 Kasım hatırlatması yapılıyor. Bütün bu terör eylemleri üzerinden ve kullanılan ifade aynen şu, çok çalışın ve AKP'yi, elbette AKP edemiyorlar. AK Parti'yi tek başına iktidar yapın. Bizim bugün geldiğimiz noktanın, bu bakış farklılığının temel gerekçesi bu işte. İnsanlar birbirlerinin sorunlarına sahip çıkmıyor. Yani bu çok böyle e, klasik, klişeleşmiş bir tabir gibi gelir ama işin onunla alakası yok. Bizim tam da bugün pek çok köşe yazarı anlamış özellikle karşı mahalleden kendi ifadeleriyle benim için değil benim ifadem değil bu kendi ifadeleriyle karşıdan gelmiş karşı mahalleden gelmiş insanlar yaşam hakkına sahip çıkmayı savunuyorlar. Neden biliyor musunuz? Çünkü bugün yaşadığımız şey yani İstanbul'da tekmelenen hemşiren o te hemşire olayında o tekmeleyen pislik tekrar tutuklandıysa ki dün sabah konuştuklarımız. Aynen gerçekleşti. Hani içerideki ifadesi adamın ifadesi birazdan onu da göstereceğim size ifadesinden başlıklar okuyacağım. E, tamamen abisinin uydurduğu şizofren bu adam savının üzerine kurulmuş. Belli ki ortalık hazırlanmış tıpkı gezi olayları sırasında palayla saldıran bir pislik vardı hatırlıyor musunuz? Bir kadının sırtına tekme atıp palayla vuruyordu sırtına hatırladınız mı onu? Sonra çok delikanlıydı ben buradayım falan. Sonra bir ortaya çıktı ki Fas'a kaçmış baba. Fas'a Fas'a. Oradan mesaj yolladı. Ben kaçmadım oğlum. Vatanım ne zaman isterse gelirim. Ama gelişi epey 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 bir şekilde gecikmişti. İşte aynı bakış açısıyla onun söyledikleri de. Bugün konuşulanla aynı bu ifadelerin içinde. Ama bizim asıl derdimiz şu olmalı. Yaşam hakkımızdan yavaş yavaş elinde, elimizden alınan parçalar bir araya geldiği zaman o kısacık şorttan çok daha fazlasını ifade ediyor. Ve tam da bunun peşinde koşmanın bize ne getirebileceğini gördüğümüz bir noktada istemeye devam etmek zorundayız. Çünkü bir şeyi özellikle demokratik bir hakkı istemenin yolu çıkmak, camı çerçeveyi indirmek, ona buna taş atmak, birilerine hakaret etmek değil. Tam tersine hayat hakkına müdahaleden vazgeçilmesini istemek hayat hakkıyla birlikte savunulabilecek bir şey. Ben böyle yaşayacağım. Benim yaşama tarzım bu. Sen bana karışamazsın diyebilmek. Dedim yani dün Cumhurbaşkanı Erdoğan Amerika'ya Birleşmiş Milletler toplantılarına gitti. Güzel kardeşim sen dinleme. Sen dinleme bak senlik bir şey yok burada. Senlik bir şey yok ben seni sağdan alayım. Ve oraya giderken Türkiye'nin yaşadığı bu kadar önemli, bu kadar özel bir hadise üzerine tek kelime edilmedi. Başbakan dün yeni ders yılının açılışı nedeniyle e ee, senin eşinin yerine onun hastalığı nedeniyle derse girdiğini, o derste yaşadıklarını anlattı. Yani bir çocuğu çok gürültü yapan çocukları susturabilmek için bir çocuğu tutup havaya kaldırdığını anlattı. Ama Türkiye'nin ayağa kalktığını anlatmadı bu yaşanan olayla ilgili olarak. Neden? Bakın, bizim tam da isteme gerekçemiz bu olmak zorunda işte. Şimdi istemek zorundayız. Çünkü istediğimiz şeyin haklı olduğunu biliyoruz ve istemekten vazgeçmemek zorundayız. Bu noktada bırakamayız. Bu sadece İstanbul'da bir hemşirenin AT, işte isminin kısaltılmışı AT olan bir hemşirenin yaşadığı bir olay değil ki. Bizim hepimizin her gün yaşadığı olay. Bakın bu yayını yapan, bu yayını yapan bir senedir size e, aynı şekilde konuşan, burada çıkıp sabah yayınları yapan kişi. Biliyorsunuz anlattım bunu. Hayatımda ilk defa. 27 yıllık gazetecilik hayatımla dahil olmak üzere. Ee, hiç kimseye dava açmadım ben. Hiç kimseye. Asla. ile konuşarak çözmeye çalıştım. Ama bir kişi hakkında savcılığa suç duyurusunda bulundum. İki ay geçti. Hiçbir şey olmadı. Zaten söylemişlerdi minimum bir sene sürecek diye. Kocaeli'de yaşadığını biliyorum. Adını soyadını her şeyini biliyorum. Ama savcılıktan öyle biraz hareket olmadı. Gerekçesi neydi biliyor musunuz? O adamın ettiği bütün hakaretlerin dışında söylediği buna alışacaksınız, böyle yaşamaya alışacaksınız artık güçlü olan biziz sözüydü. Çünkü eğer buna alışmaya başlarsak, eğer buna alışmaya başlarsak biz bundan sonra işin nereye gideceğini tahayyül bile edemeyiz. Hatırlayın gezi olayları döneminde İstanbul'da yapılacak sadece topçu kışlasıyla mı ilgiliydi o? Yok. Tam tersine benim yaşamıma karışma çıkışıydı o. Benim yaşamıma karışma söylemiydi. Yani kızla erkekle bir arada yaşamaktan vazgeç. İçme, içeceğine üzüm ye. Duyduk değil mi bunları? Ben uydurmuyorum hiçbirini. Bu ülkenin başbakan yardımcılığı yapmış. Hem de uzun süre. Hep anlatıyorum ya. AKP'nin üç önemli kurucusundan, 5 saca ayağı üzerine oturmuş bir partiden bahsediyoruz üç önemli kurucusu var. O beş kişinin içinde üç tanesi son derece önemli. Diğerlerinden daha önemli. Neden biliyor musunuz? Çünkü onlar önemlerini daha sonra da devam ettirdiler. Bülent Arınç uzun süre meclis başkanlığı, başbakanlık, başbakan yardımcılığı bütün bu görevleri üstlendi parti içinde. Hükümetin de aynı zamanda sözcülüğünü yaptı. Bülent Arınç'ın söylediği yüksek sesle kahkaha atmak açıklamasını hatırlıyor musunuz? Bizim hayat tarzımıza müdahale. Bizim derken bu toplumun içinden birilerinin birazdan geleceğim aile bakanının söyleminden hareket edeceğiz. Ben söylemiyorum bunları. İnsanların kılık kıyafetine, yaşam tarzlarına müdahale edilmemesi gerektiğini aile bakanı söylüyor. Ama aile bakanı olaydan yedi gün sonra söylüyor. Altı gün sonra söylüyor. Bülent Arınç yüksek sesle kahkaha atmanın iffetsizlik sayılabileceğini söyledi. Aldır aldır beni aldır içeri mutlaka ee, ve bu söylemden sonra toplumda sadece çok ufak bir kesim derdini anlatmaya çalıştı. Diğerleri yokmuş gibi davrandı. Diğerleri için böyle bir sıkıntı yoktu hiçbir zaman. Onlar hayat haklarına müdahale olmadığını düşündükleri için hiçbir şey söylemediler. Asla. Ve oradan buraya gelirken iş bir kahkahadan şorta kadar geldi. Oysa hepimiz çok iyi biliyoruz ki. Mevzunun ne bir şortla alakası var ne kahkahayla alakası var. Bütün bunlardan oluşan bir bütünle alakası var bu işin. Toplumun bir kısmını görmemekle alakası var. Onlara yokmuş gibi davranmakla alakası var. Onun için bu konunun bugün devamına karar verdim ve konuşalım bunu konuşmaya devam edelim dedim. Çünkü, çünkü eğer biz bu konuda hakkımızı aramazsak bu unutulacak unutacak. Tabi ki yobazlar nasıl rahatsız olacaklar. Çünkü onların küfürden başka, küfürden başka bir yöntemi yok. Yapamaz ki. Bilmiyor ki. Ama neden biliyor musunuz? Ona da çünkü küfür edilmiş Hayatı boyunca. Hakikaten küfür edilmiş. Başka bir şey yapılmamış adama. Yani sadece küfür etmişler. Hakaret etmişler. Bak Buradan yağdırıyor mesela. Başka bir şey yok. Bu kadar sadece. Boş verin, etsin. Yakaladığımızda anında şutlarız. Şuydu değil mi? Bak isme bak ne kadar milliyetçi, muhafazakar, maneviyat görüyor musun? Junko Sevkom. Sana güzel bir Snyder olesi. Yakışır. Biz hayat hakkımızı şimdi istemezsek, şimdi istemezsek, karışma, bana karışma. Ben istediğim gibi yaşayayım. Çünkü ben senin istediğin gibi yaşamana karşı çıkmıyorum. Hani burada aşağıdan yazıyor ya sürekli olarak. Peygambere yapılan saldırıya niye ses çıkartmadın? Sen izlememişsin ki bu yayını. Sen izlememişsin bu yönü. Bak şimdi mesela buradan aşağıdan yazıyor adam. Ulan şerefsizin birinin yaptığını bize niye mal ediyorsun? O şerefsizin birinin yaptığını neden o gün çıkıp söylemedin? Neden bu herif şerefsizdir demedin? Diyemezsin. Çünkü sen reisinin, şeyhinin, patronunun talimatını beklersin. Başka bir şey yapamazsın ki. Kendi başına bir görüş beyan edemezsin. Oysa tam da şimdi bunu söylemek zamanı. Bakın gelin bakalım. Aile Bakanı. Sayın... Fatma Betül Sayan Kaya ne demiş Murat Yetkin'e verdiği ifadede? Bakın diyor ki ben kıyafeti yüzünden ayrımcılığa uğramış bir insanım. Diyor ki kıyafet tercihinden dolayı yaşamış olması bu işi beni daha da üzdü. Çünkü ben de geçmişte kıyafetinden dolayı üzüntü yaşamış biriyim. Üniversite sınavını dereceyle kazanmış olduğum, İstanbul'da yaşadığım ve çok istediğim halde o dönem başörtülü almadıkları için Boğaziçi Üniversitesi elektrik elektronik bölümüne değil, başörtülü öğrenci kabul eden Bilkent Üniversitesi'nin aynı bölümüne kayıt yaptırmıştım. Sayın Bakan çok güzel de keşke bunu, keşke bunu dün değil de o olay yaşandığında 16'sında, 16 Eylül günü söyleyebilseydiniz. Ben kıyafeti yüzünden ayrımcılığa uğramış bir insanım. Bunun için hayattaki en büyük idealim. Kazanmama rağmen gidemedim üniversiteye. Şimdi bu kadının arkasındayım. Keşke deseydin. Keşke deseydin. Hayır demedin. İsa Bey, e, Twitter'da aynı rumuzda e, şeyiniz var mı? İsa Demir, alt çizgi 34. Var mı? Yayından sonra, yayın arasında hatta, yayın arasında... Twitter profilinize mümkünse adınızı da yazın Facebook profilinize de bakacağım hatta rica edeyim Twitter'dan İsa Bey'i hemen izlemeye alın İçinizden biri ben çünkü burada yaparsam uzun sürecek o hikaye ee, bir bakın bakalım bu olay olduğunda 15 Eylül'den beri gelin bu tarafa ben hatırlıyorsunuz iki gün önce bunu sosyal medya üzerinden anlattım ya size dün bir test olarak yaptım Gerçekten. Bana biz ona söyledik de sen sadece buradan niye AKP'nin üstüne gidiyorsun diyen insanlara karşı. Hiçbirinde yoktu. Evet İsa Demir alt çizgi 34. Lütfen bir bakın. Lütfen çok rica ediyorum. Eğer İsa Demir'in eğer varsa orada profilinde Facebook'ta Twitter'da çünkü dedik dediği yer, anlattığı yer sosyal medya üzerinden yayın yapan bir yer olduğuna göre. O zaman bakma hakkımız var. Bir bakalım. E, lütfen bir bakın ne olur. E, oradan görelim. İsa Bey ne demiş? Ben özür dileyeceğim. Ciddi söylüyorum. Ben bu yayın sırasında özür dileyeceğim. Canlı yayında adını vererek. Ama eğer yapmazsanız benim tezimi bir kez daha doğrulamış olacaksınız. Çünkü siz yapmıyorsunuz. Yapmıyorsunuz. Sadece sonra hani bu ülkede bir takım gazetecilerden benim meslektaşlarımdan bahsediyorum ya. Ben hakkımı aradım kardeşim falan filan diye söyleyip ama benim 27 senedir bu işi yaparken gördüğüm ağzını açmamış adamlar var ya onlardan bir tanesiniz. Muhtemelen öyle çıkacak. Lütfen, lütfen bakalım. Çünkü biliyorsunuz oraya sonradan ekleme çıkartma yapmak yok. Mümkün değil. O yüzden bir bakarsanız çok mutlu olacağım. İsa Bey ile ilgili olarak. Bu adam yani hemşire AT'ye saldıran adam dün sabah tahmin ettiğimiz gibi emniyetteki ifadesinde hani İslam hukuku zart diyen abi vardı ya Şimdi orada İslam hukukunu öyle yerlere bağlamış ki ifadesini verirken tıpkı tahmin ettiğimiz gibi tıpkı o palalı alçak gibi hiçbir farkı yok çok cesur gibi davranıp toplum karşısında bir anda yalnız kaldığında savunduğu şeyin zerre kadar doğruluğunun olmadığını bildiği için apışıp kalanlardan bir tanesi. Bakın ifadesini okuyalım gelin ben size ifadesini okuyayım. İstanbul'da nöbetçi ikinci suç ceza hakimliğinde ifadesinde şunu söylüyor. Filiz Hanım çok teşekkür ediyorum. İsa Bey ben şaşırmadım. Bir mesaj daha bekliyorum şimdi sizden. Yazın. Yazamayacaksınız ama muhtemelen. Çünkü oradan sallamakla bu işlerin olmadığını siz de biliyorsunuz aslında. Burada hakaret eden, küfreden adamlardan bir farkınız olsun lütfen. Madem bir fikir beyan ediyorsunuz. Madem bir fikir beyan ediyorsunuz. Arkasında durun. Ama duramayacaksanız eğer yazmayın. Çünkü rezil olmak an meselesi böyle durumlarda. Bakın şimdi o çok zeki. O çok zeki arkadaş. Ne anlatmış? Manevi duygularımı tahrik etti. Otobüste oturan bir kadından bahsediyor. Genç bir kadından. Oturarak manevi duygularını tahrik ediyor. Çünkü bu öyle bir yaratık ki manevi duygusu tahrik olsun diye çıkıyor zaten sokağa. O anki manevi duyguların coşmasıyla bu harekette bulunduk. O anki manevi duyguların coşmasıyla bu harekette bulunduk. İsa Bey'in kime oy verdiği beni ilgilendirmiyor bu arada. Beni hiç ilgilendirmiyor. Benim bir tane oyum var, onun da bir tane oyu var. Ve benim oyum ne kadar muteberse onunki de o kadar muteber. Oyu değil önemli olan. Bizim burada konuştuğumuz konu. Hani buradan dedi ya biz bunu dedik sen ne yaptın diye. İsa Bey bekliyorum. Bir cümle daha. Bir cümle daha yazın lütfen. Ne olur. Bir şey söyleyip kaçmayın. Çünkü biz ondan çekiyoruz. Sallama yok, hakaret etmem, asla tazeleden idam cezası da gelmesin. Bir dakika öyle değil. İdamı midamı karıştırmayın. Bakın aynı şeyi yapıyorsunuz bu adamla. Hani hani siz söylemiştiniz. Nerede söylediniz bunu? İçinizden mi söylediniz İsa Bey? Bu aşağılık yaratık gencecik bir kadını otobüste tekmelerken, siz rahatsızlığınızı içinizden mi ifade ettiniz? Hiç zannetmiyorum. Hiç zannetmiyorum. Yapmayın, oradan oturduğunuz yerden yapmayın. Kendinizi sorgulayın diye özellikle söylüyorum işte size. Siz ya siz. Madem oy veriyorsunuz siz ben aile bakanı ile ilgili konuşmayayım. Ben aile bakanı ile ilgili konuşmayayım. Siz söyleyin. Deyin ki ya ben karşıyım kardeşim bu işe. Ben bu işe karşıyım. Ve ben sana oy verdim. Sen benim oyumun gereğini yerine getirmek zorundasın. Sen söyle. Ama yapmıyorsunuz. Buradan sallamak kolayınıza geliyor çünkü. Devam edelim. Kırmızı çizgilerimiz her geçen gün aşındırılıyor kırmızı çizgileri var. Bu pisliğin ve onlar aşındırılıyor. Anayasamız doğrularını birinci derecede İslam'dan almak zorundadır. Yavaş. Yavaş. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bugünün Sayın Cumhurbaşkanının, bugün iktidarda 14 senedir olan AKP'nin her hafta çalışmalarına katıldığı mecliste arkada ne yazıyor? Hakimiyet Allah'ındır mı yazıyor? Hayır. Hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir. Bu ülkenin kurucu anayasasından beri değişmeyen maddesi bu. Bu kadar net. Bu sallıyor. Nereye bağlayacak mevzuyu? Bakın göreceksiniz şimdi. Her şeyi birbirine katıyor ki. Hatırlıyor musunuz? Mehmet Ali Ağaca'dan beri aslında yediği pisliğin farkında olan herkesin uyguladığı metot bu. Mümkün olduğunca yani 17-25 Aralık tapelerinde 17-25 Aralık tapelerinde yediği haltlar ortaya çıktıktan sonra İnsanlar nasıl birbirine sarmaya başladılarsa mevzuları bu herif de aynı şeyi yapıyor. Bakın şimdi saçmalamanın doğruğuna bakın. Orada beni bir takım insanlar tartakladı. Ben daha önce de psikolojik tedavi gördüm. Oysa olayda görünüyor ki o saldırdıktan sonra iddiaya göre onun da görüntüsü yok. O saldırdıktan sonra insanları aşağı indirmişler. Öyle saldırım aldırı yok. Kendi yapıyor zaten. Hastanede solcu gruplar bana tecavüz ettiler. Duyabildik mi? Hastanede solcu gruplar bana tecavüz ettiler. Şu anda sağlıklı bir insanım. Ancak o zaman manevi duygularımın coşması nedeniyle davrandım. İslam hukukunda seksi giyinen bayana kırbaç vurulur. Allah Allah. Allah Allah. Bu kişilere de en azından bir para cezası verilmesi gerekir. Bak. Görüyor musun? Saçmalamayı birbirine sokuyor ki özellikle burada yapılan gibi işte. Hiçbir farkı yok. Aynen burada yapılan gibi. Hiçbir fark yok. Sallıyor, bir şey atıyor, ondan sonra kaçıyor. Ondan sonra başka bir yere bağlamaya çalışıyor mevzuyu. Dün sabah ne konuşmuştuk biz? Bu benim muhteşem öngörüm falan değil. Bugüne kadar sistematik olarak bu aşağılık yaratıkların hangisine bakarsanız bakın hepsinin yaptığı şey. Toplumda bir huzursuzluk yarattıktan sonra işi mümkün olduğu kadar çok saçma sapan yerlere bağlıyor ki ortalık birbirine girsin karışsın. Bizim akıl ve ruh kimyamızı bozuyorlar. Kadıncağız bir kadın, genç bir kadın şortuyla bu psikopatın akıl ve ruh kimyasını bozuyormuş. Ben dört senedir oruç tutuyorum. Bize ne? Allah kabul etsin. Niye söylüyorsun bunu? Şimdi geldiğimiz yer İsa Bey'in ve diğer buraya yazan insanların pek çoğunun takıldığı nokta işte. Çünkü bu bize karşı bir biz var bize karşı yapılmış bir hareket. Biz kim onlar? Oruç tutanlar, namaz kılanlar, başını kapatanlar. Oysa şöyle düşünün. Herhangi bir şekilde bu insanlara karşı bir taciz var mı? Yok. O zaman bu insanlar bu insanlara neden yapışmaya çalışıyor bu pislik? Çünkü çıkışını oradan görüyor. Onun için diyorum işte. Özellikle AKP'ye oy veren izleyiciler, bu yayını izleyenler ya siz sormak zorundasınız. Siz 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 soracaksınız. Çünkü eğer sizler sormazsanız benim sözlerimi bu adam zaten tıpkı İsa Bey gibi ya da benzerleri gibi ısrarla sadece bir muhalefet, sadece bir eleştiri gibi alacaklar. Çünkü o zaman birbirlerini kandırmaları çok kolay oluyor. Sesle ilgili benim yapabileceğim bir şey yok. Ama yayını, yayın bittikten sonra ünsalunlu.com.tr'de sesi solu her şey yerinde görüntüsü de normal olarak izleyebilirsiniz. Anlatabiliyor muyum? Bunun için Türkiye işte bir şortla imtihan geçiriyor şu anda. Bakmayın o kısacık şortun bugün yaşadığımıza tercüman olmasına. O sadece bir sembol. Ama hayat hakkımıza buradan sahip çıkmaya başlamazsak semboller çoğalacak, çoklaşacak. Diyor ki ben dört senedir oruç tutuyorum. Ancak bu insanlar yüzünden yüzümü ahirete dönemiyorum. Dinin, dinimle barışık yaşayamıyorum. Hadi bakalım. Şimdi anlatın. İsa Bey. Anlatır mısınız bize? Dinle barışık yaşamanızı nasıl engelliyor otobüsteki şortlu bir kadın, genç bir kadın? Nasıl engelliyor? Bakın. Burada sorun Burada sorun. Saldırdığınız kitlere değil. İnanın sizde. Siz çözeceksiniz. Mesela burada ortaya çıkıp şunu soracaksınız hemen. Ya benim oy verdiğim partinin, benim oy verdiğim partinin aile bakanı nasıl olur da beş gün sessiz kalır? Ben samimi bir inananım. Böyle söyleyeceksiniz. Çünkü böyle ifade ediyorsunuz. Ben samimi bir inananım. O yüzden aile bakanının söylediği gibi özellikle hele ben kıyafetim yüzünden sorun yaşamışken bir başkasının bir başkasının bu sıkıntıyı yaşamasına razı olmam. Bu kul hakkıdır. Benim seçtiğim partinin, benim oy verdiğim partinin aile bakanı neden beş gün boyunca konuşmaz? Sorsanıza bunu. Sorsanıza bunu hadi. Sormuyorsunuz işte. Sormuyorsunuz. Sıkıntı da buradan kaynaklanıyor. Hani rahmetli Cemil Meriç'in söylediği o efsane söz var ya, beni solcular okumuyor, sağcılar da anlamıyor diye. Anlamaya çalışın lütfen. Karşınızda sizin hayat hakkınıza, tarzınıza müdahale eden insanlar yok. Ben onlardan biri değilim. Senin yaşam hakkını ben bir yıldır bu yayınlarda da savunuyorum, söylüyorum. İzle ne olur. İzle ne olur. Hepsini görüyoruz, göreceksin. Ama sen, ben ve benim gibi insanları bu ülkeden kovmak için, bu ülkede yaşamaklarını elinden almak için her şeyi yapmaya razısın. En azından sen yapmasan bile yapan insanlara sessiz kalıyorsun. Oysa sen değil miydin güzel kardeşim? Sıklıkla şu sözü kullanan, susan dilsiz şeytandır diyen? Kim şeytan burada? Ben mi? Bak şu yayın boyunca bir sürü hakaret geldi. Bir sürü küfür geldi. Ama benim için onların bir önemi yok. Çünkü o adam dediğim gibi başkasını yapamaz zaten. Başkasını yapamaz. Ama sen yapmak zorundasın. Sen yapmak zorundasın. Bu yayını hani her gün izleyen, muhafazakar olan insanlar, AKP'ye oy verdim diyen insanlar. Hep söylüyorum, bir yıldır burada anlatıyorum. Senin oyun en az benim oyum kadar muteber. En az benim oyum kadar değerli. Çünkü senin de bir oyun var, benim de bir oyun var. Herkes tercihine göre o oyunu kullanacak. Ama hayat hakkımı savunmak senin de görevin. Eğer yapmazsan bana burada gelip kul hakkı, İslamiyet falan anlatma. Çünkü o zaman senin anlattığın, senin anlattığın dinle çelişiyor. Benim söylediğimle değil, senin anlattığınla çelişiyor. Ve oradan saldırıp aşağıdan saldırıp küfreden adamlardan bir farkın olmak zorunda. Eğer sen kendini o adamlarla birlikte görüyorsan, o düzeyde görüyorsan benim için sıkıntı yok. Çünkü ben onlarla yaşamaya alıştım. Ben onların dilinden anlıyorum. Onları ne zaman şut biliyorum. Ee, ne zaman burada duygu sömürüsü yaptıklarını biliyorum. Dün sabahki soytarıyı hatırlıyorsunuz değil mi? Mehmet 13 John. Hatırladınız mı? Jones. Abi benim babam İngiliz falan yazıyordu. Sonradan nasıl çıktı altında? Bir sürü adam var. Be. Ben onlarla yaşamaya alışkınım. Ama sen iyi düşün sen iyi düşün. Bensiz bir hayat, ben ve benim gibilerin olmadığı bir hayat bu pisliklerle yaşamak demek. Razı mısın buna? Razıysan devam et. Razıysan devam et. Hiç sıkıntı yok. Diyorum ya ben onlarla mücadele ederim. Ben hakkımı, hayat hakkımı savunurum. Burada nasıl savunuyorsam her sabah. Oturduğum yerden senin gibi sallamaya razı değilim ben. Onun için çıkıp konuşuyorum burada. Bak bu videoların hiçbirini kaldırmıyorum. Hepsi YouTube'da duruyor. Ama aşağıdan yazan var ya dur seni bir aldırayım yazan pislik. Nerede mesela o şimdi? Eğer razıysan bu adamlarla yaşamaya, bu insanlarla, bu pisliklerle yaşamaya razıysan sen bilirsin. Hayat hakkı o da senin tercihin. Ben yine sana saygı duyarım. Ama zorlanırsın. İncilirsin. Yine de sen bilirsin. istiyorsan yap. Ama bak sorun bu kadar net. Bu kadar ortada. Sen seç. Çok teşekkür ediyorum bu sabah benimle birlikte olduğunuz için. Evlerinize, iş yerlerinize konuk ettiğiniz için, benim çalışma odama misafir olduğunuz için. Ama en çok, en çok bu yayın boyunca görüşlerinizi paylaştığınız için. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. İyi ki varsınız. İyi ki orada bir yerdesiniz. İyi ki birbirimizi aynı şeye inanmadan, hayatı aynı yerden bakmadan dinlemeye razı olup gelebiliyoruz buraya. Biz birbirimizi ikna etmek zorunda olmadığımızı biliyoruz. Ama konuşmak zorundayız. Çünkü eğer konuşmazsak işte bu yazıp kaçanlar var ya onlarlı bir hayata razı olmak zorunda kalacağız. Kirazı değiliz, hiçbirimiz değiliz. Böyle bir hayat istemiyoruz. Bunun için de yaşam tarzımızı sonuna kadar savunacağız. Bu yayını bir yarım saat kadar sonra unsalunlu.com.tr adresinde, mediascope.tv adresinde ve YouTube'da unsalunlu kanalında izleyebilirsiniz. Eğer diyorsanız ki ya bu yayın devam etmeli bu yayın devam etmeli. Ben de katkı vermek istiyorum. Bunun yöntemi ne olabilir? Lütfen unsalunlu.com.tr'deki iletişim butonuna, iletişim tuşuna bir tıklayın. Orada bir form çıkacak oradan. Ya da unsal@unsalunlu.com adresine bir mail atın. Yasal olarak ne yapabilirsiniz? Bu ülkenin vergi kanunlarına uygun olarak bizim ülkemizden tek kuruş çalan hırsızlardan biri olmadan, bunu yapmadan, bunu nasıl becerebiliriz? Nasıl yapabiliriz? Ben size anlatayım. Ünsal ünsal.ünsalunlu.com Eğer uygunsanız yarım saat sonra gazetelerle burada olacağım o yayına. Değilseniz yarın sabah saat 9'da ölmez sağ kalırsam yapacağım yayına. Hepinizi bekliyorum. Konuşmak üzere. Çünkü biz birbirimizden korkmamalıyız. Birbirimizden korkarsak bu arada sallayan kaçanlardan sadece işte ne yaptığını anlamadan. Bak buraya Recep Tayyip Ulan yazmış. Yaz. Güzel kardeşim o senin oy hakkın. İstediğine oy ver. İstediğine oy ver. Ben seninle birlikte senin o hakkını savunurum. Ama sen de benimle birlikte savunacaksın. Yoksa orada yazıp kaçan pisliklerden bir tanesi olacaksın. Sen seç. Bak yayın boyunca sana bunu anlatmaya çalıştım. Tamamen özgürsün. Sen seç. Böyle bir hayat yaşayacaksın. Kendi tercihindir. Bana burada düşen bir dahaki gelişinde sana çok şık bir Snyder ortası için yani sağlam bir voley vurmak, Eren Derdiyok'u beklemek. O da çok gecikmiyor buradan vole vurduktan sonra. Yani güzel bir orta yaptıktan sonra çok gecikmiyor. Eren, e, oradan Eren derdi yok. Voley çakıyor ve devam ediyor ondan sonra. Lütfen unutmayın. Hayat hakkımızı savunmak zorundayız. Bunun için kırmaya, dökmeye, küfretmeye, bağırmaya, çağırmaya, hiçbir şekilde hakaret etmeye falan gerek yok. Bunun için konuşmaya, birbirimizi dinlemeye ihtiyacımız var. Çünkü kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Tekrar görüşeceğiz. Hoşçakalın.